Merhaba arkadaşlar. Tarih on üç Mayıs iki bin yirmi. Yine Aralık'tayız. Ayın onunda ben bu kovanı üst katını kontrol ettim. Ee, o gün e, oğula yatmış durumdaydı. Yüzükler kapanmamış. Yani üst kattaki yüzükler kapanmamış ama e, yüzüklerde larva vardı. Şu anda bu kovana müdahale edeceğiz. Durum ne? Artık e, içini açtıktan sonra duruma göre müdahale edeceğiz. Üst katı bir alayım önce. Önce katı kontrol edeceğim. Burada kraliçe arıyı bulabilirsem, eğer oğul eğilimi de devam ediyorsa bu arıyı böleceğiz. Şu on beşinci çıta bu tarafını güzelce ballamış ama sırlama yok on beşinci çıta. Şimdi on dört numara kapalı yavru var. Üzerinde bal var. Bu çıta temiz gözüküyor. Bu çıtada bir sıkıntı yok. Evet. Şimdi Hüseyin abi bak. Bu çıtada şurada iki tane kapalı yüzük var. O gün onlar açıktı ama bugün kapanmış durumda. Biz burada önce kraliçe arıyı arayacağız. Eğer kraliçe arıyı bulabilirsek kovanı bölebiliriz. Ya da bir defaya mahsus yüzük temizliği de yapabiliriz. Aslında yüzük temizliği yapmazdım ben bu kovana ama e, yapma sebebimiz şu. Birkaç gün önce arımız e, az da olsa bir ilaca çarpıldı. Yani e, biz nüfuslarda tüm kovanlarda birer ya da bir buçuk çıta düşüşler tespit ettik. E, kovan önlerinde ölü arı görmedik. Tahminimiz e, arı zehri aldığı yerde gitti ve geri dönmedi. Nüfusta bir düşüş olduğu için o nedenle yüzük temizleyerek arıyı oğuldan e, vazgeçirebiliriz belki. Şu anda burada kraliçe arıyı göremedim. Üst katta günlük yumurta da yok.
Yani bilemiyorum. Böyle güçlü kovanlarda oğul çıksa bile e, kovan eğer oğul çıktıktan birkaç gün geçtikten sonra oğul çıktığını nüfus olarak hissedemiyorsunuz. Yani nüfus hala yoğun olmaya devam ediyor. Evet. Arımız oğula yatık vaziyette. Şurada Hüseyin abi. Altlarda kapanmış yüzükler
Hı. Evet.
var. Sanki bu arı yumurtlayan anayla oğul çıkarmış gibi bir durum var arada. Eğer bu arı oğul çıkarmadıysa biz bu arada günlük yumurtayı görmemiz lazım. Evet, şu anki edindiğim izlenim maalesef arımız oğul vermiş ve esas ana gitmiş. Biz esas anayı ve esas anayla birlikte giden tarlacıları kaybettik. Durum onu gösteriyor.